Evet, şelale görüntüsü. Malatya Darende Şelalesi. Muhteşem bir görüntü. Doğa harikası. Burada kafeler var. Kafeler mevcut. Ve üstteki dağ manzarasını da görebiliyorsunuz. Ve ziyaretçiler de bu şekilde gelip ziyaret ediyorlar. Ve yukarı yine merdivenler var, yukarıya doğru çıkıyor. Harika bir doğa harikası. Muhteşem bir yer. Malatya'ya gelip de burayı görmeden gitmeyin derim. Çok güzel bir yer. Ve güzel bir sosyal tesis de yapmışlar buraya. Arkadaşlar da geliyor. Evet, Darende Devlet Hastanesi bilgi işlemi. Ve ziyaretçiler fotoğraf çekiyorlar, video çekiyorlar. Ve aynı zamanda çok soğuk burası. Dere soğuğu vuruyor. Ziya abi de gelmekte şu an. Tabii proje sorumlumuz Muhammed Bey de geliyor.